Trup Pazar ve Koti Market birbirlerinin e, yakınlardadır. O yüzden bir gün içerisinde çekeyim dedim ikisini de ve farklı zamanlarda paylaşacağım. İşte burası Koti denen e, marketinin e, başlangıcı. Şu camiden oraya kadar e, Koti Market var. Geçmeden önce şöyle bir atıştırmalık var. Hintli. Pan denen bir şey. Ek pan bana do. Sada wala. Şimdi ben bir tane sade olan pan için söyledim. İşte böyle baharatlar koyuyor. Ama bilmiyorum yani e, hepsinin e, isimleri bilmiyorum baharatların. Aynen bu şekilde. yedi Hindistan rupisiyle geliyor bu. Sade olanı. Ama biraz büyük olanı da var. E, onda daha fazla baharatlar koyuluyor ve tatlı oluyor. Şimdi şunu şöyle yiyoruz. Bunun tadı böyle yaprak tadı. Ee, yaprak içerisinde baharatlar koyuyor. Biraz acı olan, biraz tatlı olan baharatlar. Şimdi bir türlü yaprağın adı söyledim. Ben anlayamadım. Onu da yaptım. Biraz acı ve tatlı. Karışık. Yani deneyebilirsiniz. Bunu hiçbir zaman aç karnıyla yemeyin. Çünkü midenizi boşaltıyor şu şey. Karnınızı. Aç hissediyorsunuz. O yüzden aç bir karnıyla yemeyin hiç. Ama deneyebilirsiniz. Şunu yedikten sonra ağzınız e, kırmızı olacaktır baharatlar yüzünden. Tatlı pan için söyledim. Bu da e, Hindistan cevizi koyuyor. Burada çeri var. Kırmızı olan çeriyi. Şimdi üstüne koyacak. Bakın şimdi e, büyük olanı aldım. Tatlı olan. Üzerinde çeri var. Çeri. Şimdi şunu yiyeyim. Şöyle. Haydi bismillah.
Şimdi bunu ağzının bir köşesinde e, sol ve sol ve sağ tarafta koyuyorsunuz, bas, basıyorsun. Şöyle. E, zevk almak için yavaş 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 tadı almak için. Bu büyük olanın yirmi beş rupi. Şimdi de para ödüyoruz online. Evet, şimdi pan yedik, çıkıyoruz. Metro Sports and Fitness diye mağazası var. Spor mağazasına girelim. Şöyle bir mağazası var. Burada antrenman eşyaları. Spor salonu, dumbbell denir İngilizce'de dumbbells. Burada da yoga, yoga mat ne? Ha. Yoga e, kılım, yoga mats. Sol tarafa gittiğimizde farklı market var. Kıyafet marketi. Bu market, kıyafetlerin marketi. Buradan ucuz fiyata alıp tacirler satıyorlar. Bakın böyle satılıyor. Ucuz fiyatlarda tişörtler ve böyle pantolonlar. Mesela bir tane e, tişörtün fiyatı soralım. O kırmızı olan mesela e, üç yüz elli Hindistan rupisi. Limon suyu. Farklı farklı tadlarıyla. Flavors. Şimdi ben aynı gün içinde iki video yaptım. Benim için zaman ayırmak zor oluyor. O yüzden aynı gün içerisinde iki video yaptım sizin için. Sağ tarafta ayakkabı satılıyor. Ben size göstereyim. Bakın işte ayakkabılar. Şimdi Hindistan'da en çok kullanılan markalarından biri bu Fila. Bunun fiyatı soralım. Bhaiya kitna?
How much is this?
Seven ninety.
seven ninety. Şimdi Puma biliyor musunuz? Puma. Bunun e, ikinci kopya sanırım. İkinci kopya satılıyor. bin iki yüz ile geliyor bu ayakkabı. Puma markası. Yani ünlü markaların hepsi e, ikinci kopya satılıyor. Bunlardan herhangi bir e, ayakkabı almak istiyorsanız beş yüz rupi ile gelecektir. İşte geçiyoruz. Evet, geldik Gujarati Gali. Ee, ünlü bir sokak Gujarati Gali. Burada en ucuz fiyatlarda böyle hoparlör, hoparlör satılıyor. Şu dükkanında. Kitna bi?
Five thousand का है भैया वो।
Five thousand.
का है बाकी।
Ee, beş bin Hindistan rupisi ile bu geliyor.
Thirty thousand पे।
Fair. Televizyonlar satılıyor en çok. Televizyon ve hoparlör. Burada. Burada şey var, atıştırmalık. Farklı farklı nohutların çeşitleri var. Kırmızı, beyaz, sarı falan. Böyle limonu sıkıştırıp üzerinden yiyoruz. Çok lezzetli oluyor. Gördüğünüz gibi burada okul çocukları var. Çok keyifli. <laughs> Büyükler gibi duruyor bunlar. Ve bu bir tane de e, otuz rupi. Şimdi bunda şey geliyor. Büyük olan küçük olan gibi. Büyük olan da elli rupi. Bu küçük olan da otuz rupi. Buna da murmura denir arkadaşlar. Pirincin e, haşlanmış hali. Sanırım bunlar e, teslim ediyorlar bir dükkana. Bu televizyon. Gösterilecek çok fazla şey de gözükmüyor. Aynı şeyler. Hoparlör, e, televizyon falan. Belki de değişik şeyler de var ama detaya girmeyeyim.
Trafik içinde sıkıştım. Böyle gideceğim. Fareler, kediler gibi köşesinden gideceğim. <laughs> Abi. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Ee, videoyu eğer beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olun. Paylaşın. Gelecek Gelecek videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.